Ben Yusuf Talha Aydın, Teknobafra takımının kaptanıyım. Takımda tasarım alanında görev almaktayım. Takımımızla birlikte robotik alanda çalışmalar yapmaktayız.
Ben Ömer Faruk Ayvat, Samsun Bafra Altakır Anadolu Lisesi'nde 9. sınıf öğrencisiyim. Teknobafra takımının üyesiyim. Projemiz buz tutmayan bir engelli rampası. Projemizde binaların girişinde bulunan engelli rampalarının soğuk günlerde buzlanmasını önlemeyi ve engelli insanların rahat bir şekilde rampadan çıkmasını amaçlıyoruz. Soğuk günlerde engelli rampaları buzlandığında engelli insanlar rampadan kaydığı için sakatlıklara neden olabiliyor. Rampanın yanlarına yerleştirdiğimiz termometre ile hava 0 derecenin altına indiğinde rampanın üzerinde bulunan teller arasında bir ısı oluşturup rampaların buzlanmasını önlüyoruz. Bu projemiz sayesinde engelli vatandaşlarımızın sakatlanması oranının azalacağını düşünüyoruz.
Merhaba, ben Can Topkaya, 9. sınıf öğrencisiyim. Teknobafra takım üyesiyim. Takımımızda robotik alanında çalışmalar yapmaktayım.